Gidiyorlar, PKK ile görüşüyorlar. Gazeteciler gönderiyorlar değil mi? Marksist, dinsiz, ateist adamlarla görüşüyorlar. Haber özgürlüğü diyorlar, görüşüyorlar. Oturuyorlar onlarla beraber. Onların müdafileri var. Ona demokrasi diyorlar, konuşuyorlar. Peki kardeşlerim, Afganistan'dan Müslümanlar geldi. Onların başında sarık var diye delleniyor birisi. Bunlar ne işi var burada diyorlar. Afganistan'daki o talebeler, Taliban yani, onların okuduğu kitaplar dedenin okuduğu kitaplar. Osmanlı medreselerinde neler okunuyorsa onlar onları okuyorlar. Orası Amerika'nın kurduğu bir örgüt değil. Diyorlar ki kadın düşmanılar. Taliban geldiği günden bugüne kaç tane kadın öldürdü? Var mı öldürdüğü bir kadın? Peki Amerika 20 yılda Afganistan'da binlerce kadın öldürdü. Binlerce kadın öldüren Amerika kadın dostu ama Taliban başında sarığı var, cübbesi var diye onlara kadın düşmanı diyorlar. Taliban, burada söylemiştik. Bir saatten fazla anlatmıştık. Oradakiler kardeşlerimiz. Muvaffak olmaları için dua ediyoruz. Cenab-ı Hak onları teyit eylesin. Allah Teala onları yanlışlardan muhafaza eylesin. Onlar inşallah güzel bir geleceğin adımlarını atacaklar. Atmaları için dua edeceğiz. Ulaşabildiği kadar sesimizi onlara ulaştıracağız. Aman ha diyeceğiz. Küfrün gözü üzerinizde. Habbeyi kubbe yapacaklar. Sakın ha onlara malzeme vermeyin. Sakın ha küfür cephesini sevindirmeyin. İslam bitti diyecekler. Sizin üzerinizden İslam, insanlık için umut olmaz diyecekler. Onlar Amerika'nın kurduğu örgütler değil kardeşlerim. Onlar DAEŞ gibi, onlar Boko Haram gibi, onlar Şebap gibi örgütler değil. Hanefi, Maturidi, Sufi ülkelerini işgal eden Amerika'ya karşı direndiler. Yani Amerika bir yeri işgal ediyor. Bir adam geliyor. Şurada bir ev var. Evi işgal ediyor. İçeriye giriyor. Ne varsa çalıyor, alıp götürüyor. Kadını alıp götürüyor, parayı alıp götürüyor. Siz şimdi o evi işgal eden adamı mı savunursunuz? Yoksa evime giremezsin, bu ev benim namusum diye evini muhafaza, müdafaa eden ev sahibini mi? Hangisini haklı görürsünüz? Vicdanı olanlar ev sahibi haklıdır diyecek. Peki burada ev sahibi kim? Afganistan'da Müslümanlar.
İşgalci kim? Kıtalar ötesinden kalkıp orayı sömürmeye gelen, kadını öldüren, katleden kim? Amerika. Şimdi Amerika insan hakları müdafi oluyor. Amerika demokrasi ihraç ediyor. Ama ötekiler namaz kılıyor. Başlarında sarık var. Bunların ilahlarını hezimete uğrattı. Önce Sovyetleri birileri ilah edinmişti. Onları gömdüler oraya. Şimdi Amerika'yı gömdüler. Nasıl bunlar bunu yaptılar diye rahatsızlar. Siz daha çok bu gidişle rahatsız olursunuz. Asıl bundan sonra sabaha doğru sizin rahatsızlığınız başlayacak. Ama biz size yine dua ediyoruz. Allah Teala size feraset versin. Cenab-ı Hak sizi güneşten, güneşin doğuşundan korkan yarasa olmaktan muhafaza eylesin. Işıktan, güneşten zevk alan, surur bulan varlıklar haline sizi tahvil eylesin diye gene onlara biz dua ediyoruz.